Manisa Belediyesi heyeti, Çin'in Yiwu şehrinde düzenlenen 18. Yiwu Uluslararası Ticaret Fuarı'na katılımının ardından Çin hükümeti üst düzey yetkilisi ve Yiwu kentinin bulunduğu eyaletin Çin Komünist Partisi Genel Sekreteri Huang Ziping'in ve Yiwu Belediyesi'nin özel yemeğinde konuk oldu. Yemek öncesi yapılan konuşmalarda her iki ülkenin ticari ilişkileri konuşuldu. Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa'nın tarihi ve sanayisinden bahsetti, işbirliğine açık olduklarını söyledi. Genel Sekreter Ziping ise ticari ilişkilerin artabileceğine, bu konuda bürokrasinin hızlanması gerektiğine dikkat çekti. Yindo Otel'de gerçekleşen buluşmada Yiwu Belediyesi ve Manisa Belediyesi'nin tanıtımı yapıldı. Toplantıya Manisa heyetinden yetkililerin yanı sıra Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Vekili ve Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Koşmaz, Çin Komünist Partisi Genel Sekreteri Huang Ziping, Belediye Başkan Yardımcıları Azmi Açıkdil, Nursel Usta Mehmetoğlu ve Manisa heyetinden meclis üyeleri, Manisa Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ertuğrul Aytaç ile Yiwu Belediyesi yetkilileri katıldı. İlk olarak söz alan ev sahibi Yiwu Belediyesi adına konuşan Huang Ziping, Yiwu ve Çin'le ilgili bilgiler verdi. Yiwu'nun Çin ticaretinde önemli bir yeri olduğuna dikkat çeken Ziping, son yıllarda ticaretin artık yaşam felsefesi haline geldiğini ve sergileyip satış yapılması için yılın her günü fuarların açıldığını söyledi. Huang Ziping, Çin ticareti son yıllarda dünya ticaretine yön veren bir konuma geldi. Mensubu bulunduğum partinin yönetiminde bulunan Yiwu kenti, Çin ihracatına %60'lık payla önemli bir katkı sağlamaktadır. Bu kentte üretilen ürünler liman kentlerinden dünya pazarına açılmaktadır. Biz artık sergileyip dünyayla buluşturmak için önemli fuarlar düzenliyoruz. Katıldığınız bu fuarda bunlardan biri. Biz biliyoruz ki Manisa'da da önemli bir sanayi potansiyeli var. Manisa'da üretilen ürünlerin de kentimizde sergilenmesini ve satılmasını isteriz. Mesafe uzak olsa da bizim ilişkilerimizin yakın olması lazım. Kardeş şehir kavramı Sister City olarak bilinir ancak biz bunu brother yani birader olarak değiştirmek istiyoruz. Manisa ve Yiwu birader şehirler olsun. İki kentin de ticari ilişkilerini arttırmalıyız. Elbette bu ilişkilerde zaman zaman bürokratik sıkıntılar olabiliyor. Bürokrasinin daha hızlı olması lazım. Biz de en kısa zamanda şahsım ve belediye yetkilileriyle birlikte kentinize gelerek gezme fırsatı yaratacağız dedi. Konuşmasında Manisa'nın tarihine ve Türkiye'deki yerine dikkat çeken Belediye Başkanı Cengiz Ergün de özellikle son yıllardaki sanayi atılımıyla Manisa'nın tarımın yanında sanayi kenti olduğunu söyledi. Ergün şöyle konuştu.
Ümit ediyorum ki bu güzel başlangıcın ilk şahitleri olarak bundan sonraki süreçte iki ülke arasında çok güzel ticari ilişkiler, kültürel ve sosyal ilişkilerin gelişmesine vesile olmuş oluruz.
I hope this the
Beginning will be beneficial for both countries, including the commercial and the cultural and the social cooperation as the first witnesses of this meeting.
我希望这次从第一次我们两市的首次的互访，能够为将来土耳其与中国在经济以及两市在经济、文化、社会等各领域的交往与合作，起了一个很好的开端。
Değerli Başkan, değerli dostlar, ben kısaca Manisa ile ilgili bir genel bilgi vermek istiyorum.
Dear President and dear friends, I would like to extend some brief information about Manisa City.
现在我简要的介绍一下马尼萨市的情况。
Manisa 320 bin merkez nüfusu, 1,5 milyona yaklaşmış il bütünündeki nüfusuyla Ege bölgesinin nadide şehirlerinden bir tanesidir.
Manisa is one of the cities belong to western part of Turkey with its population at the center 320,000, and the whole city is including the village, etc. Total 1.5 million inhabitants. One of the most important cities in the western part of Turkey, Aegean, we call it Aegean Sea.
马尼萨市是土耳其西部的一个城市，它的人口有32万，它整个马尼萨省它的人口是150万。马尼萨它是属于那个爱琴海沿岸的一个城市。
Osmanlı İmparatorluğu'nun en ihtişamlı dönemlerinde şehzadelere ev sahipliği yapan ve Cihan İmparatorluğu'nu yetiştiren Manisa'mız, tarımı ve sanayisiyle Türkiye'nin dünyada parlayan yıldız kentlerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir.
We believe that Manisa will be becoming a shining star in the world industry and in agriculture, together with the history coming from the Ottoman Empire, especially prepare the Ottoman princes for before being Manisa.
我们相信马尼萨市目前是将来也会是一颗耀眼的明星星，它会在农业及工业各领域的方面就是取得卓越的成就。我们相信在奥特曼帝国以及奥特曼所有的王子们的庇佑下，马尼萨市一定能够更加的发展的更加好。
Türkiye'nin kuru ve yaş üzüm ihracatının %80'ini tek başına karşılayan, yetiştirdiği Sultaniye üzümüyle dünyaya ün salan bereketli Gediz Ovası Manisa'mızda bulunmaktadır.
We have the plain Gediz, which is famous for the grapes, grape production. Almost all 80% of total grape production of Turkey has been made in this plain, and it's very famous with its Sultanina grapes, dried and fresh.
马尼萨的它的粮食作物，非常的有名。土耳其将近80%的粮作物都是马尼萨生产的。它有一个很大的一个农作，就一个平原，相当于它是就农业资源非常的丰富。
Yıllardır tarımıyla kentinden söz ettiren bu bereketli kent, son yıllarda sanayisiyle adından söz ettirerek Türkiye'ye ve dünyaya örnek organize sanayi bölgesiyle Avrupa'nın yatırımı en uygun kenti unvanına sahip olmuştur.
Manisa has been known for agriculture for decades, but last years it has been very well known by also the industry, especially in the organized special industrial zone is very well known all around Europe, and it has been selected as the best investable city in Europe already.
马尼沙是以农业的发展出名，已经有几十年的历史了。但是这几年来，马尼沙市政府非常重视工业化的发展，成立了数个工业特区、经济发展特区，以至于目前马尼萨市在整个欧洲都享有一定的在工业领域享有一定的知名度。
Bu kent tarım ve sanayinin yanı sıra önemli tarihi olaylara da ev sahipliği yapmış. Halen bu olaylardan eserleri barındırmaktadır. Uygarlık tarihinde parayı icat eden ve kullanan Lidya Krallığı, Salihli ilçemiz sınırlarında yer alan Sart bölgesinde uzun yıllar hüküm sürmüştür.
Manisa has been also very well known with its ancient history. The first inventor of the money, the Lydian people, also located in the Salihli region of Manisa city, which is called, the ancient name is Sardis.
马尼萨市它有非常它是一座非常古老的城市，历史悠久。在它的最早的是利底亚曾经就是入驻马尼萨城，就基本的一个古老的一个文化介绍。
Yine dünyada birkaç noktada bulunan insan ayak izlerinden 26 bin yıllık geçmişe sahip ayak izleri Manisa'da Kula volkanik bölgede bulunmaktadır.
Also, the first known the footstep coming from the 26,000 years before has been found in the region of Kula. Yeah, the first mankind footsteps.
哦，就是他提到，就是人类的第一个脚印是在马尼萨市发现的，就是那个第一个脚印是26,000年前在马尼萨市发现的人类的第一个脚印。
İstanbul'u fetheden Osmanlı İmparatoru Fatih Sultan Mehmet ve üç denize hakim olan Kanuni Sultan Süleyman Manisa'da yetişmiştir.
The Sultan who has conquered Istanbul in 1453, and also the biggest, one of the biggest Ottoman sultans called Süleyman the Magnificent or the lawmaker, also has been studied and get ready in Manisa for the Sultan during the Ottoman time.
他讲到了就是马尼萨市的一段历史，就是他们当时的国王苏坦，他征服了伊斯坦布尔，在1453年征服了伊斯坦布尔，然后成为地中海地区的一个就是立法者。
Tarihi kültürel miraslarımızdan olan 473 yıllık Uluslararası Mesir Şenliği de festivali kentimizin önemli değerleri arasında yer almaktadır.
Manisa Tarzanı Ahmet Bedevi, dünyanın ilk çevreci kimliğine sahip Spil Dağı'ndaki Manisa'mızda doğa aşkı ile bütün yaşayan insanlara çevreyi sevmeyi, doğayı sevmeyi öğretmiştir.
马尼萨是一个传奇性的人物，就是说他居住在马尼萨非常有名的斯皮尔山，他整个一生都居住在那个山上，他想用他的行为来告知世人，就是要注意保护我们的自然，保护环境。
Manisa Organize Sanayi Bölgesi, biraz önce de söylediğim gibi, ekonomik dergi Financial Times tarafından Avrupa'nın en uygun yatırım kenti seçilmiştir.
As I have mentioned before, Manisa has been selected as the most desired, most best investable city selected by Financial Times magazine.
就我之前也提到过了，马尼萨被那个世界金融周刊评为就是最宜居的城市之一。
2011 yılında gerçekleştirdiği 7 milyar 116 bin TL ihracatla Türkiye'de en çok ihracat yapan 7. şehir özelliğini taşımaktadır. Dolar olarak çevirelim.
Manisa has been selected as the seventh biggest exporter city in Turkey, with the total export number in Turkish liras 7 billion 100 million Turkish liras. It's equivalent to almost 3.5, let's say 4 billion US dollars export from seven city in Turkey.
7 milyar dolar.
7 milyar TL, 4 It's sorry, 7 billion
Dolar diyelim.
7 billion.
Billion dollars export.
嗯，在土耳其，马尼萨市是在一个也是一个展会城市，它在全国排名第7位，它每年的这个出口额是70亿人民币，70亿人民币70亿美元，sorry。
Buradan şahsım ve tüm heyetin adına bulunmaktan bir kere daha mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki sene yapılacak olan Uluslararası Nesil Festivalimizde Sayın Başkan ve uygun gördükleri heyeti tekrar Manisa'da görmekten mutlu olacağımızı ifade etmek istiyorum.
Yiwu buluşmasında Manisa Belediyesi'nden ve Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan gelen hediyeler de takdim edildi. Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Osmanlı saraylarında padişahların giydiği kaftanları simgeleyen el yapımı seramik, Manisa bezi, mesir macunu ve Manisa hediyelik eşyalarını sundu.
Çok şifalı bir karışım.
Very, very good thing. Prevent every illness.
Vücuda direnç veriyor, kuvvet veriyor.
Body strength.
Sindirime çok faydası var.
对人体胃非常好，就是会让你的身体更加有那个力量。
Canlılık veriyor.
Huang Ziping de Yiwu'nun sanayisini simgeleyen metal tasarım bir vazo hediye etti. Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Koşmaz da Manisa yöresinden kök boyalarından dokunan el yapımı halı hediye etti. İki heyet daha sonra hatıra fotoğrafı çektirdi. Daha sonra Manisa heyeti için hazırlanan Çin yemeklerinin ikram edildiği salona geçildi. Salonda konuşma yapan Huang Ziping, en kısa zamanda Manisa'ya gelip Türk yemeklerini tatmak istediklerini söyledi.